70 yayın evi, 11 yazarın katılımıyla 9 gün sürecek olan etkinliğimiz gençlerimizin okumaları adına, gençlerimiz yazarlarla buluşturarak onların hayal dünyasını genişletmek adına, onların hayal dünyasına yeni yeni düşünceler, yeni yeni fikirler elde etmeleri ve hayal dünyalarını genişletmek adına böyle bir fuarı Erdemli'mizde de olması Erdemli'mizin kültür hayatına, Erdemli'mizin hayatına çok ciddi bir katkı sunacağını biliyoruz. Bu düşünceden hareketle Erdemli'mizde ilki gerçekleştiriyoruz. 7'den 70'e tüm Erdemlileri kitap günlerine davet ediyoruz.
Hep internetle uğraşırken kitaplar aslında unutuldu.
Böyle fuarların öğrencilerin gelişimi için gayet faydalı olacağını düşünüyorum.
Erdemlili bir yazar olarak böyle güzel bir faaliyette Erdemlili gençlerimizle, çocuklarımızla buluşmanın onurunu yaşıyorum.
Gerçekten güzel bir etkinlik olmuş.
Bu kitap fuarı gerçekten çok güzeldi. Yani öğrenciler olarak buraya gelmemiz iyi oldu. Yeni şeyler keşfettik.
Buraya kitapları incelemeye geldim. Böyle bir fuara gelmedim. İlk oldu.
Gezdim, çok güzeldi. Güzel güzel kitaplar var.
Hünkar Davutoglu Başkanımız sağ olsun kitap fuarı açmış. Çıkın çıkın gelin.
Belediye Başkanım, Savcım, Ankara'dan araştırmacı gazeteci yazar Selçuk Türk'ün efendim. Size Türk Dünyası ödüllü kitaplarımı getirdim efendim. Yani askeri usulü.
Bilmem bana ne.